Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğuş. Bugün Asphalt sekizin yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün videoya girmeden önce şöyle bir araçlara falan bakayım dedim. Ne var ne yok. Bir tane araç gözüme çarptı arkadaşlar, mükemmel. Bugün o aracı alacağız. O araçla yarışacağız. Gerçekten çok keyifli, güzel bir video olacak. Sizlere çok bekletmek istemiyorum. Siz hızlıca beğenilerinizi atarken ben de şöyle ekranlarımı değiştiriyorum. Ve direkt olarak araçlarıma geldim zaten. Nasıl geldim bilmiyorum. Emin olun ben açmadım arkadaşlar. Şimdi şöyle aşağıda ana bir kere yaptım geldi lan. Nasıl yani ya? Vallahi bu araçta değildi arkadaşlar.
İnandım inandım tamam.
Ama araç bu. Nasıl ama? Rengi mengi mü- müthiş değil mi? Lan nereye gittin? Dur. Gerçekten çok güzel bir araba değil mi? Şuraya bir bak. Bir bak.
Bak bak.
Mükemmel bir araç. Harbiden çok iyi. Ben bunu direkt satın alıyorum ya. Kankacığım sen bana yüz bine sar bakayım şunu. Şuraya bir bak. Şuraya bir bak. Detaylar mükemmel. Araç tam bir yarış aracı arkadaşlar. Direkt al bunu yarış abi. Direkt. Hatta buna yükseltme yapayım mı lan şimdi? Ben bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Ben iki dakika şuna bir yükseltme yapayım. Sonra geleyim. Bunun hızını falan ne kadar yapabiliyoruz? Ha, ivmeyle hızı direkt aynı anda yapsak. Hakimiyet çok önemli değil. Aktarma oranları. Ben şunu direkt yükselteyim. Aa, bunu bu şekilde de yapabiliyoruz. Ben bu şekilde para kasıp da yapabilirim lan. Ben bunu niye hiç fark etmedim? Peki yok mu benim para kasıp bunu fulllemem? Ne dediniz o işe? Arkadaşlar hızlı bir şekilde geldim. Ee, şunu on yaptım. Komple bunu yükseltmeyi tamamladım. Ben en kısa zamanda, hatta bu bir sonraki videoda falan bunu fullleyeceğim arkadaşlar. Bilgi dahilinizde olsun. Gerçekten ben bunu full halini çok merak ediyorum. iki yüz yetmiş yapıyormuş. Yani full ne kadar işe yarar, bunun için uğraşmaya değer mi bilmiyorum ama bunu yapacağım abi. Bu da size sözüm olsun. Şimdi hızlı bir şekilde geri geliyorum. Yükseltme zaten yapamıyoruz kralım, aynen. Yarışçıyı, şu yarışçıyı bir değiştirmek istiyorum ben ya. Şurada direkt paketler var arkadaşlar. Şu. Bunu direkt alsak mı acaba? Stil üç yüz elli yedi yüz. Bunu almak için ne gerekiyor? Bu popülerlik. Aa tamam, yedi yüz olduk lan. Ha şu üç yüz yirmi beşmiş. E biz bunu nereden görüyoruz? Bizde ne kadar olduğunu. Şunun alamıyoruz ki zaten de. Neyse en azından böyle olsun ya. Biraz stilimiz değişsin. Ukrayna bayrağı ne alaka ama onu çözemedim ama. Bunun acaba başka üstü yok mu lan? Üstü yok ki başka. Hepsi saçma sapan. Yani direkt şu popülerlikle yapsak keşke. Yapabilseymişiz keşke. Neyse yapacak bir şey yok. Ukrayna'dan devam abi. Bunu direkt kız olarak mı yapsak lan acaba? Güzel olmaz mı kız olarak? Kandık bunu. Böyle kalsın. Bu daha iyi. Bu daha iyi. Bunu sevdim. Tamam. Stilimiz de yedi yüz oldu. Başka onun haricinde bir şeyimiz var mı burada? Herhangi bir. Bir tane ödül aldım arkadaşlar. Efsanevi egzoz diyor. Araçlarını yükseltmek için pro paket kartlarını kullan diyor. on jeton verdi. Yol etmek için jetonlarını kullan. Teşekkürler. Aa, böyle reklam oynatarak bunları da mı alabiliyoruz? Nasıl yani? yetmiş kere oynatırsak Ferrari'yi alıyoruz arkadaşlar. iki günde. Oha. yetmiş kere ne kanka? Bir kere daha oynattım.
Süspansiyon geldi. on beş tane jeton geldi. Yol etmek için. Tamam. Aa, jetonları bu şekilde biriktirebiliyoruz. Oğlum bu çok mantıklı o zaman. Yani en az beş kere oynatıp arkadaşlar en azından şuraya kadar alabilirsiniz. Bunu da bilgisini vermiş olayım. yetmiş taneye de Ferrari alabiliyorsunuz. Acaba ben bunu denesem mi ya video dışı? Denenebilir aslında. Neden olmasın ki arkadaşlar? Ben şunları da bir toplayayım hızlı bir şekilde. Destansı tekerlek geldi. Üstüne yirmi tane de jeton geldi. Güzel. Ben şu beşe kadar toplayacağım arkadaşlar. Ferrari'yi ben video dışında yapacağım. Böyle altmış beş tane falan reklam izleyeceğim. beş tanesini de video içinde izleyeceğim. Bilgi dahilinizde olsun. Tekrardan devam. Destansı tekerlek geldi tekrardan. Bir tane de yüzde beş aktarma oranları sıra dışı araçlarını yükseltmek için. Sıra dışı araçlarda falan herhalde bunları kullanabiliyoruz ya. Bu muhabbet o muhabbet. Oo, bu arada her şeyde veriyor. Ha, ben tek tek geçiyor sanıyorum. Bu ne? Oğlum bu çok iyiymiş o zaman. Ferrari F dört yüz otuz. Ben bunun şeyine bir bakayım mı bir saniye? C klasmanındaymış. İvmesi dörtmüş, üst hızı üç yüz on beşmiş. E güzel oğlum. Yine çok iyi. Hiçbir şey olmasa yine çok iyi yani. Boyaya da biliyoruz. Ananı avradını. Oğlum bizim arabaları boyayabiliyor muyuz lan acaba? Neyse buna sonra bakacağım. Arkadaşlar o zaman şöyle yapalım. Ben buradaki muhabbeti, o hangisiydi? Şurasıydı. Bakın buraya gelip e, buradan hızlı bir şekilde bunları toplayabiliyorsunuz. Bunun bilgisini de vereyim. Onun haricinde şurada bir şey daha var. Bu ne? Burada da bunları yapabiliyorsunuz. Bunların hepsini toplayabiliyorsunuz. E, bunları alın arkadaşlar. Yani çok da zamanınızı alacağını sanmıyorum. yetmiş yani yetmiş dakika, bir saat falan uğraşırsınız maksimum diyorum. Bunları toplayın. Ben şu gelen kutusundakilerin hepsini depolayacağım. Size ne aldıksa hepsini göstereceğim bir sonraki videoda. Bunun bilgisini vereyim. Bunların hepsini depoladıktan sonra ben şu araçlara gelsem mesela, bir saniye. Garaja gel kanka. Bunu mesela yükseltme desem. Bak bunu kullanamıyoruz. İşte bunu kullanmasını acaba nasıl yapılıyor? E kendin mi acaba yapabiliyorsun? Biz bunu boyayabiliyormuşuz bu arada. Bu yanana avradını. Bu daha güzelmiş. Böyle kalsın. Ha, buna da mı para veriyoruz? Veriyor muyuz? Aa, böyle şeyler de yapılıyor. Ebesinin nikahı. Çok iyiymiş oğlum. Harbiden güzelmiş. Bak şu parayla da şöyle arabalar arabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela gibi gibi. Yani bu paraları buradan biriktiriyorsunuz. Bun, bunlar için biriktiriyorsunuz. Bilgi dahilinizde olsun. Ben zaten bunların hepsini göstereceğim size. Bizim arabanın rengi niye değişmedi kanka? Değiştirdik biz arabanın rengini. Değiştirsene oğlum. Ha, değişti. Tamam, şimdi oldu. Ben hızlı bir şekilde hızlı, hızlı bir şekilde arkadaşlar birkaç tane yarış yapalım ya. Çok şey de yapmak istemiyorum. Bunu mesela bak bin beş yüze satabiliyoruz. Dönüştür dediğim zaman destansıya niye dönüştüreyim kanka ben bunu? Ha, bunları efsaneviye dönüştürebiliriz. O önemli. Efsaneviden ne yapacağız peki? Ya da efsanevi araç gelince mi acaba kullanabiliyoruz? Bunu mesela C'yi dönüştüreyim. Jeton dönüştür diyor. üç bine sıradana dönüştür diyor. Niye sıradana dönüştüreyim ki? Chevrolet Camaro. Bu ne kanka? Bak burada araçlar çıkıyor. Ha, bir saniye. Dur. Bu ne peki? Elektrik Drive S L S. Bu ne yapıyor? Bak ben bunu çözemedim. Bunu bir dönüştür bakayım bir. Bir tane. Ne, ne yapacak şimdi bu? Artı bir verdi. Yükseltiyor mu arabayı? Bu mu bunun olayı?
Herhalde yükseltiyor diye düşünüyorum. Yani üç tane bastım arabaya. Sonra ne olacak? Şimdi ne olacak peki? Garaja geldim. Herhangi bir değişiklik var mı arabada? Yok. Herhangi bir değişiklik yok. Aynı bokun laciverti. Ben çözemedim bunu ya. Ben gerçekten bunu çözemedim. Neyse çok da önemli değil arkadaşlar ya. Biz yarışalım. Bir iki tane yarış atalım şöyle yeni arabamızla ya. Araba avı varmış. Araba avına yarışı yapabiliyor muyuz? Aa bak dokuz tane şey gelmiş. Yükseltme falan yap demiş. Bunları tamamlamışız. Bunları al abicim. Bunlar önemli. Bunlar önemli şeyler. Ben bunları toplayamıyorum zaten. Bunların hepsini aldık zaten. Bunu direkt seçkin alsak direkt bu arabayı verecekmiş bize. O da güzel. O da iyi. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. sekiz yüz lira da verilmez. No yani. O kadar param olsaydı uğraşmazdım diye düşünüyorum. Bir tane zarımızı alalım. Zar atalım abi. At babacım zar. At düzgün bir şey at. İki ne kanka ya. Ha böyle ilerlemeli gidiyor. Tamam. Olur. O da olur. O da olur. Geç kankacım geri. Dostlar Düşmanlar Kupası. Bu neymiş lan? otuz beş. İlk önce bunu kırka mı tamamlayacağız? Dostlar düşmanlar. O neymiş anasını satayım? Naveda. Yeni yarış. Cadillac. Oğlum burada bir sürü yeni yarış açılmış lan. Biz bunların hepsini yapalım ha. Şunu yapalım mesela. Pazar meydanını yapalım kanka. İleri de. Asphalt bu değil lan. Bunlar ha Mercedes'i getir kral. Manyak mısın oğlum? Buradan yükseltmeye ısırsak yemiyor yok. Tamam yarışa başla kralım. Aa bizde bunlar bak envanterde bunlar varmış. Bunları kullanmaya şu an gerek yok. Bu yarışlarda gerek yok. Ananı avradını. Bu yarışlarda nitroya falan gerek yok arkadaşlar. Nitronun kapasitesini artır. Tüm araçların performansını arttır. Oha otuz dakikalık ekstra depo veriyormuş. İlginç. Yarışa başla kankacığım. Bunlar için çok gerek yok arkadaşlar. Böyle Dünya Ligi falan oynarsak onlarda kullanırız bu şeyleri, özellikleri. Yeni yeni böyle çözmeye başlıyoruz. iki üç video sonra çözmeye başlıyoruz abi. Hızlı bir şekilde ilerleyelim. Zoom mum hadi kral hadi. Bırak bu işleri. Mercedes'im var benim. Açılın geliyorum. Sen bir gitsene kanka ya. Sen benim çok gözüme battın biliyor musun? Oğlum dur. Atto. Tamam. Hop. Oyun biraz kasıyor mu? Bana mı öyle geliyor? Şuradan girelim. Yavaş. Şuradan al. Mükemmel gitmiyor mu araç? Harbiden mükemmel gidiyor. Bayıldım. Doğuş bunu sevdi. Ay inmeseydik. Allah belanı vermesin. Trenle alaka. Of. Araba durmuyor. Araba durmuyor. Oğlum tren yolunda yarış mı olur lan? Bizi mi öldüreceksiniz oğlum? Oğlum arabanın nitrosu bitmiyor ki. Uy çarpmasak iyiydi. Ama olsun. Hiç şöyle bir yıkayalım arabayı.
Hop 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 hop. Olmadı. Başaramadım. Adamlar nerede? Oğlum biz niye sürekli çarpıyoruz? Bir dur. Manyak ananı avradını. Ha boş şey sandım. Aklım çıktı bir an. Ben bir şey söyleyeyim mi? Bu araba böyleyse ben diğer araçları tahmin bile edemiyorum. Ops. Oba. Gerçekten bak bu araba böyleyse ben diğer araçları tahmin bile edemiyorum. Ama sanki bir tık kastı oyun. Niye bilmiyorum ama bir otuz yedide bitirdik. İçinden geçtik kanka. Yani harbiden içinden geçtik. Bilgi dahilinde olsun yani. Yolu sevmedim sadece ya. Çok saçmaydı yol sanki. Bana mı öyle geldi acaba? Şuradan hemen bir tane daha yapalım mı? Oğlum hepsinde de beş yıldız aldık anasını satayım. İleri kankacım. Niye bu araba? Ha sadece bu arabayla mı yarışıyoruz? Cadillac. E başlayalım. Hadi gidelim. Sen yeter ki iste kral. Cadillac'la da yarışırız. Hepsiyle yarışırız. Azure sahili. Citroenler, Mitroenler var. Hani Cadillac'tı kral? Hani Cadillac'tı? Bizi mi kopartıyorsunuz lan? E biz bu arabayla ne bakacağız? Hepsi nereden gidiyorsa biz de oradan gidelim. Vardır bir bildikleri bu arkadaşların. Ben bu sefer buradan gideceğim ya. Ben sana şimdi arkadan çarpsam kanka sen ölür müsün? Yetişemiyorum ki. Nasıl vuracağım ki adama? O nitroyu sakın alma. Allah belanızı. Sen bir çık kanka yoldan. Geliyorum. Dayanın geliyorum krallar. Geliyorum geliyorum. Sen de bir git. Başka türlü bunlarla baş edemeyeceğim. Başka türlü olmayacak arkadaşlar. Ee buradan? Tamam buradanmış. Şöyle şunları toplaya toplayarak gidersek güzel bir şekilde ilerleriz diye düşünüyorum. Biz uzun yolu mu tercih ettik, kısa yolu mu bilmiyorum ama herhalde aynıdır ya. Ananı avradını uzun yolu seçmişiz. Bir nitro uğruna. Vallahi verdik. Ananı avradını ya. Niye böyle bir bokluk yaptık biz? Dördüncüymüşüz. Ananızı. Şerefsizler. Kandırdınız lan beni. Yetişeceğim ama bekleyin. Sen şunu versene bana. Gel gel. Buraya gel gel. Gidemezsiniz. Kaçamazsınız. Sert bir yarış oluyor. Lan kanka niye drifti kesiyorsun? Salak mısın sen? Allah senin belanı vermesin. Sen niye önüme geliyorsun? He?
Gel gel. Sıra sende. Demin senin bokunu, bok yemene. Tamam, şunu alsana. Hadi. Naş. Kaybol buradan. Siz kim köpek oğlum? Cadillac'la da ezerim sizi, merak etme. Bas oğlum. Bas oğlum. Aç arayı. Kim kimden yerse oğlum. Bu saatten sonra böyle. Kısa yol var mı? Şuradan geç babacım. Bunlar daha yetişemez bana arkadaşlar. O iş geçti. Vermeyeceklerdi birinciliği. Vermeselerdi bir ihtimal yenebilirlerdi. Ama verdiler. Şunu da alsana. Ops. Zaten bitiş çizgisi de şurada. Bu kadar basit. Easy. Bize daha baş edebilen var. Var, iki üç kişi var. Onları da halledeceğiz ama. Lastik eriten. on kilometre drift yapmışım bu arada. Harbiden iyice To- Tokyo Drift'e bağlayacağız anasını satayım. Bir. Öyle bir şey yok. Baba birinci. Baba Cadillac'la da kazanır arkadaşlar. Bizim için hiç fark etmiyor. Hadi gelin arkamdan tozlumu toplarsınız anca. Artistler sizi. Bir de ileride gidiyor pezevenk. Ama az daha yeniliyorduk. O uzun yol tercih etmemiz bizim için büyük hata oldu arkadaşlar. Devam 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 devam. Araba paketi göz at bakayım. Neymiş bu? E tamam al. Biz bunları topluyoruz kanka zaten. Bunları söylemene gerek yok kankacığım. Böyle böyle büyüteceğiz işte. E burada araba var mı lan? Aston Martin mi varmış? Şey Romeo var pardon. Aston Martin ne alaka? Ha, Ferrari'nin kartları da var. E tamam. Belki alırız. İlerlete ilerlete alırız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bu biz demin buna mı girmiştik? Ha, yok buna girmedik. Aracı elde et. Anana avradın, araç da araçmış ha. İki tane benzin. Bas bakayım kanka. Yarışa başlayamıyoruz. Neden? Ha, Ferrari'nin olması gerekiyor bizde. Sadece Ferrari ile mi yarışabiliyoruz? Kötüymüş. Harbiden kötüymüş. Ne anladım o işten kanka. Bu aracı elde ettikten sonra şey yapılıyor. Ha, Ferrari'yi alıp aslında bu Ferrari o Ferrari değil değil mi lan? Yok. F X X'miş bu. Bunu alamayız krallar. Bu çok pahalı. sekiz yüz lira bu. Neyse çok da önemli değil. Yarış gecesi varmış. Bu neymiş kanka? on altı tane var da biz bir bok yapamıyoruz değil mi burada? Bildiğim kadarıyla. Ücretsiz alamıyoruz mesela. Çünkü para yatırmamız gerekiyor. Yani her şeyi de paraya bağlamayın be arkadaş ya. Ananızı avradınızı şimdi. Gelen kutusunda bir şeyler var. Benim bayağı bir şeyim var kanka. Bunlar neymiş ya? Sıra dışı egzozlar falan filan. Direksiyon yükseltmeler falan var. Takası bayağı iyi. Neyse oynayalım. Dünya Ligi varmış. Dünya Ligi'ne katılalım. Bir sez bir tane oynayalım ya. Bizim yeni araçla. Ama beni yeni araçla sok kanka. Bu, bu niye Audi R S üç? Değiştirsene bunu.
Heh, tamam şimdi oldu. Yarışalım arkadaşlar. üç yüz otuz dokuzuncuymuşuz bu arada Dünya Ligi'nde. Vay ananı avradını. Baykuş sesi baykuş sesi geliyor alttan. Bulutların üstünde. yedi yüz. Aa yedi yüz. Aa hepimiz aynıyız herhalde. Yani inşallah. Birisi oyundan ayrıldı. Defolup gidebilir. Arabalar da iyi. Başlayalım bakalım hadi. Gidelim kanka. Beni takip edin. Ben çıkışı iyi yaptım. Bu yarışı birinci bitirebiliriz. Eğer aptal bir hareket yapmazsak arkadaşlar bu yarışı önde götürürüz. Şöyle bir nitro almak için yaptım bunu. Şunu da alacağım. Basacağım. Ananı avradını, o nasıl gidiyor lan? Ne oldu oğlum ona bir anda açıldı? Kanka hayırdır sen? Niye öyle bir anda gittin sen? O birinciye ne oldu? Adam bir anda fırladı. Neyse yapacak bir şey yok. Tamam. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Adam uçtu. Acaba ne yaptı lan o? Uçalım. Biz de uçalım. Bu abiye yetişmemiz biraz zor gibi. Adam ne bok yediyse artık. Ya da sonradan mı açıldı acaba? Arabası zaten hızlı mıydı? Kanka niye drift'i kesiyor bu? Bak ben bunun anasına söveceğim sonunda. Ciddiyim ben bunun anasına. Lan ben yanlış mı gidiyorum? Ben salağım. Ben kısa orasıdır diye oradan gittim. Ben ciddiyim. Kısa orasıdır diye gittim. Ya ben geri zekalıyım ya. Ne yapıyorsun lan? Oğlum bu nasıl yol? Harbiden bulutların üzerinde anasını satayım. Sen ne ara ikinci oldun kanka? Sen ne ara ikinci oldun? Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben geri zekalılık yapmasaydım ikinci bitirebilirdik. Kaçıncıyız? İkinci. O niye durdu? Siz bir şey anladınız mı lan? Her türlü ikinci bitirecektik zaten de. O niye durdu lan acaba? Tam finish'in orada durdu, fark ettiniz mi? Ben sonradan gördüm. Değişik bir abimiz. Kafayı yemiş. Son bir tane daha yapacağım ya. Bunda bir tane daha yarışacağım arkadaşlar. Aha geldi. beş bin yüz otuz ne kanka? Ya beş bin yüz otuz adam acaba para yatır ya para yatırsa bile zaten arabası her türlü bizden hızlıdır ki. Çok saçma. Bu olay çok saçma ya. Yani o adam için o adam bizim içimizden geçecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hatta o başlamayan da büyük ihtimalle o.
Bunu da söylemiş olayım. Sen nereye hayırdır? Ben gitmeden. Oğlum bu ne kadar viraj? Ananı. Bizim arabanın yol tutuşunda bir sıkıntı mı var? Yoksa bana mı öyle geliyor? Bas babacım. Acaba önde giden adam mıydı yoksa geride stop basan adam mıydı? Hani siz gidin ben size yetişirim gibisinden. Olabilir. Neden olmasın? Hop. Yol güzel, biz daha güzeliz. Şuradan gideceğim. Ben keşke yan taraftan gitseydim ya. Orası sanki kısa yol ama neyse. Yapma. Yapma bunu Altan. Halen daha ikinciyiz. Birinci zaten uçtu gitti. O bizim büyük ihtimalle içimizden geçti kanka. Bu araçta drift yaparken biraz erken basmak gerekiyor. Onu fark ettim. Araba kontrol edilmiyor. Onu bir ufak fark ettim arkadaşlar. Hop. Burası da güzelmiş. Şuradan gideceğim bu sefer. İnşallah doğru yoldur. Arkamdakilerin beni geçmesini istemiyorum abi. Bu kadar gelmişken. Cidden üzülürüm yani. Üçüncü olarak bitirmek istemem. Şuradan bir drift yap bakayım. Hop. Güzel bitirdik. Bence iyiydi arkadaşlar. Bu arabayla bence bu kadar. Anca yani. Daha ben ne yapayım oğlum? Mükemmel sürüş, bir sürü mükemmel sürüşüm, drift süren var lan. Şuraya baksana, katledilen mesafe, bitiş butonu, günlük bonus otuz bin. Ay, bir saniye, şurada mükemmel sürüşe çarpı iki vermiş. İkinci takla beş, drift sekiz yüz metre yapmışım. İyi. Bence ideal. Bence yeterli. Bu da böyle videomuzda arkadaşlar. Gerçekten güzeldi, keyifliydi. Bu arabayla, hızlı arabalarla daha keyifli olmaya başlıyor bu oyun. Yavaş arabalarda da tabii ki keyif alıyorsun ama hızlı araba olunca farklı bir zevk oluyor. Farklı bir şey oluyor. yüz seksen ikinciye yükseldik. Böyle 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 arabalarımız yükseldikçe abi burayı da atlayacağız diye düşünüyorum. Güzel, keyifli videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ekranda gördüğünüz videoları geçip onları izleyebilirsiniz. Onlar da güzel, keyifli videolar oldu. Şuradan da kanala abone olup arkadaşlar zilleri tüm olarak açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.